Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha çok hazırlıklı bir Nura olarak karşınızdayım. Evet, söylemek istediklerimi kağıtta yazdım ki hiçbirini kaçırmayayım ee, diye. Ee, bir de e, kusura bakmayın, e, hem geçen videom, dünkü videom biraz dağınıktı. Ee, bugün bunu telafi etmeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden e, defterimi e, kullanacağım. Defterimden yardım alacağım. Üstelik arkadaşlar bildiğiniz gibi e, ana dilim Türkçe olmadığı için bazen bu durum e, anlatım bozukluklarına yol açabilir. O yüzden kusura bakmayın. E, bol bol öğrenelim istiyorum. Dünkü ilk başta e, dünkü videomda açıklamaya çalıştığım şeylerin özetini çok hızlı bir şekilde sunmak istiyorum arkadaşlar size. İlk başta hem psikolog hem enerji terapisti ve Reiki enerjisi master'ı olduğumu e, söyledim. İki, Reiki bilimiyle e, ener, e, pardon, psikoloji bilimiyle Reiki enerjisi akımının arasındaki ortak noktaya e, değindim. O da şu, ikisi aslında insanın iyiliğine odaklanmaktadır. Yani well-being dediğim. Yani iyi olmak, insanın iyi olsun, ikisi e, hedefliyorlar. E, hem psikoloji hem de enerji, Reiki enerjisi akımı. E, üç olarak e, biyoenerjiden bahsettim arkadaşlar. E, biyoenerjiyi veren kişi kendi enerjisinden enerji aktarırken e, Reiki, Reiki'yi aktaran kişi aslında evrenden aktarmakta ve bu Reiki'yi e, daha çok avantajlı kılmaktadır. Dört ve en önemlisi dedim ki Reiki sevgi yoludur. Evet, şimdi geldik. Reiki sevgi yoludur. Nura, sen Reiki'nin sevgi yolu olduğunu söylüyorsun. Peki ben de bu yola girip bu yolda girmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi ben bugün size şu sevgi yolunun e, kuralına üç tane altın kuralını söyleyeceğim. Bir, insanın aslında bu söyleyeceğim e, kurallara tamamen inanmamız gerekiyor. Bir, insanın davranışlarını, motivasyonlarını ve düşüncelerini etkileyen iki tane şey var. Sevgi ve korkudur. Yani Yaptığımız, bulunduğumuz her davranışta ya sevgiden, yani kalpten, sevgi kalbi temsil ediyor, korku zihni ve egoyu temsil ediyor. İşte ya e, kalbimizi dinleyerek bir şey yapıyoruz ya da zihnimizi aşırı e, zihinsel fikirlerimizi dinleyerek de bir şey yapıyoruz. E, zihnimizi dinleyerek bir şey yaptığımızda aslında çoğu zaman korku oluyor. Kalbimizi dinleyerek yaptığımızda ise sevgi oluyor. Yani içimizde he, iki tane, sadece iki tane e, yani iç olayı var. Korku ve sevgidir. E, buradaki ego dedim ya, korku, zihin veya ego. Ego e, işte Latinceden gelen e, e, kendini beğenmişlik, bencillik falan anlamında değil. Buradaki ego evet kendini hizmet etmek için e, aslında çok mantıklı davranmak da egodur. Bu anlamda e, Freud'un kişilik kuramlarını okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kolayca internetten ulaşabilirsiniz. Oradaki ego gibi düşünün yani. Buradaki ego, zihin, mantık, ego. Evet arkadaşlar, geldik ikinci altın kuralımıza. Bu kainatta bulunan her canlı ile birizdir. Evet, yani kediyle birizdir, köpekle birizdir, birizdir, e, ağaçla birizdir ve insanlarla da kesinlikle birizdir. Bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor: hiç kimseyi yargılamamamız gerekiyor. Yani peki bu ne demek? Arkadaşlar şöyle, e, her insanın, mesela insan e, olarak diyelim, her insanın hem e, genotype, yani genotype dediğimiz genotip diyelim Türkçe olarak, fenotip de e, bir şeyi var. Genotype genleri temsil ediyor. Fenotip da çevresiyle etkileş, e, etkileşim sonucunda öğrendikleridir. E, bir sen arkadaşım beni dinleyen, sen de o kişinin, yargılayacağın kişinin hem genotipine hem fenotipine sahip olsaydın, sen de aynı şeyi ve aynı şeyi yapacaktın, yargılayacağın ve veya aynı şey aynı şekilde olacaktın. Yani o yüzden yargılamak hiçbir şekilde yok Reiki'de.
Evet, geldik üçüncü altın kuralımız. Ee, çok güzel, çok önemli bir kural bu. Yaşadığın aslında her şeyin tek bir tane sorumlusu vardır, o da sensin. Evet, bunu açıklayabileceğim bir felsefeye değinmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu felsefeye göre şöyle düşünülüyor. E, tabii ben e, felsefeyi anladığım gibi böyle e, tiyatro oyunu gibi açıklayacağım ama aslında onu e, e, sofi, sofizmde aslında e, bulabilirsiniz ona benzeyen. Sadece ben böyle en basit şekilde açıklamak yani açıklamak istiyorum arkadaşlar. Evet, bu şöyle düşünülüyor. Sen daha ruhken yukarıdasın, cennettesin, ruhsun, sevgisin, sıfır egosun, sıfır korkusun yani. Ee, Yaradan sana gelip diyor ki tüm insanoğlu bu arada, tüm insanlar yani, e, Yaradan geliyor ve bize diyor ki e, dünya diye bir yer yarattım. O oradaki o yarattığım yerde yaşayacağın tecrübeleri ve zorlukları kendin tasarlayacaksın. Hem de kimle yaşayacağını de kendin seçeceksin diyor. Bu öyle bir oyun oynayalım mı diyor gibi düşünün. Yani ben şimdi e, tiyatro olarak anlatıyorum. Öyle bir oyun oynamak ister misiniz diyor. Biz de o zaman da ruhken aslında hoşumuz e, hoşumuza gidiyor bu şey. Ha, olabilir aslında. E, atıyorum oyun arkadaşlarımızı, yani sadece yaşayacağımız tecrübeleri, çıkaracağımız dersleri falan değil de e, bir de oyun arkadaşları. Oyun arkadaşları nedir diye sorarsanız, e, anne babamız olmak üzere kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, ruh eşlerimiz. Çünkü e, bu sevgi yolunda bir her insan bir tane ruh eşi var diye bir şey yok. Aslında e, karşı cinste, ne bileyim, bir flörtte, herhangi bir duyguda e, bu e, paylaştığımız herhangi karşı cinste biri bizim ruh eşimizdendir. Yani bir tane ruh eşimizdir. Aynı zamanda biz sadece ruh eşlerimizi, sadece anne, baba, kardeş, arkadaş değil de biz hatta Şöyle bir şey düşünülüyor. Ruhsal topluluk, ruhsal toplum, ruhsal millet de e, şeyler, e, kavramlar da vardır. Onlar da atıyorum çünkü sen e, atıyorum metroya biniyorsun, bir, bir insanı görüyorsun orada bir düşün, o o şeyi görmek bir, e, senin kafanda bir düşünceyi e, tetikliyor, bir şeyi düşünüyorsun. Bu da aslında e, öğrenmen gereken şeylerdendir demek ki. Burada en önemli e, şey arkadaşlar aslında farkındalıktır. Yani bunları aslında burada kendimiz seçtik diye e, e, inandıktan sonra artık her şeye çok daha fazla e, farkındalık yaşayabileceğimiz anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, tiyatroya göre biz kabul ettik. Biz atıyorum bir ruhu buluyor, bir ruhu beğeniyoruz. Aa sen benim annem olur musun? Aa sen de benim kızım ol. Hadi çak, hadi oynuyoruz. Şöyle şöyle birbirimize şunu yaşatacağız aşağıda diyoruz. Tabii e, detaylı bir şekilde değil arkadaşlar. Çok ana fikir. Mesela atıyorum sen e, kendimi, bana kendimi değersiz hissettireceksin. Peki sen de kendimi bana e, suçlu hissettireceksin gibi gibi ana böyle e, konular seçiyoruz. Ama e, olayların tabii detaylarına e, detaylarına kadar e, karar vermemiz imkansız. Çünkü çok fazla kişi var bu dünyada ve e, yani ama hepsi düzenli bir şekilde işliyor arkadaşlar. Yani şimdi şunu öğrendik. Evet, biz oyuna katılmayı kabul ettik ve ne yaşayacağımızı, kimle yaşayacağımızı kar- karar verdik. Ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz aş- yukarıdan aşağı ineceğiz, dünyaya ineceğiz ve dünya e, aslında Arapça kökenli bir kelime ve düşüklük anlamına geliyor. Biz ruhuz. Biz e, Tanrı tarafından, Yaradan tarafından, Yaradan'ın ruhundan oluşan sevgi, yüzde yüz süper yüksek frekanslı varlıklarız. E biz dünyaya da, dünyaya nasıl ineceğiz? Nasıl orada yaşayacağız? İşte özümüzü orada hani bu kadar yüksek enerjili olduğumuzu unutarak Dünyaya iniyoruz. Ee, dünya dediğim gibi dünya çok düşük frekanslı bir yer e, değilen zaten hani bunu anlayabiliyoruz. Biz iniyoruz ve insan oluyoruz. İnsan artık ruh değil, artık bir bedenimiz var. İnsanız ve insan şu demek arkadaşlar, dilen o da Arapça kökenli bir kelime, nisyandan gelen, yani unutkanlık. Biz unutuyoruz. Biz orada yukarıda ne seçtiğimizi, kimi seçtiğimizi, her şeyi kararlaştığımızı unutup iniyoruz dünyaya. Ve peki Nura, bu bir oyunsa eğer, bu oyunun hedefi nedir? Hedefi şöyle arkadaşlar, şunu söyleyebilirim size. Bu oyunun hedefi özümüzü yeniden hatırlayıp ona göre davranmak ve hayatımızı öyle e, yani hatmetmek mi diyeyim, yani e, bitirmek. Biz kendimiz bitirmeyeceğiz. Bitirmeyeceğiz tabii kesinlikle ama hayatımız öyle sonlansın isteyeceğiz. Biz uyanmış olarak. Peki uyanmamışsak bunu tabii daha sonra çok fazla öğreneceğimizi biliyorum. Ee, bol bol görüşeceğimiz, e, sohbet edeceğimiz videolarımız olacak arkadaşlar. Ee, çok fazla e, bilgi ve çok fazla şey öğreneceğiz birlikte. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Çok basit bir şekilde açıklamaya çalıştım böyle. E, bir sorunuz falan varsa e, yorum bırakabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın ve paylaşmayı ve abo, e, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Lütfen kanalımı destekleyin arkadaşlar. E, daha e, görüşeceğimiz video videoya dek e, daha sonradan görüşmeye dek e, e, olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Çok seviliyorsunuz. E, bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.